Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Atatürk Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Seyfi Kenan hocamızı kürsüye arz ediyorum.
Çok saygıdeğer meslektaşlarım, öğretmenlerim, her ne kadar çok farklı konumlarda bulunsak da hepimiz öğretmeniz. Kimimiz müdür, kimimiz dekan, dekan yardımcıları, bölüm başkanlıkları gibi hayatta geçici rollerimiz oluyor ama hepimiz öğretmeniz ve bütün öğretmenlerin, bütün kıymetli öğretmenlerimizin, öğretmen adaylarımızın günü her daim kutlu ve mutlu olsun. Bugün aslında programımız epey yoğun. Müziğimiz var, konuşmalarımız var. Fakültemizin 1848'den beri gelen Türkiye'de öğretmen yetiştirme serencamını bir şekilde görsel malzemeler, diplomalar, programlar vesaire şeyler aracılığıyla bir müze hazırlığımız da var. Onu birazdan Serhat Bey, genç arkadaşımız anlatacak. Alandan öğretmenlerimiz var. Onları dinleyeceğiz. Yeni öğretmen adayımızı dinleyeceğiz. Ben kısa bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Öğretmenliği meslek olarak, genel olarak literatürde tanımlıyoruz, görüyoruz tabii ki. Ben öğretmenliği meslek olarak değil, bir çağrı olarak görüyorum. Bu noktayı biraz açacağım. Ne demek çağrı? Yani meslek, niye meslek olarak tanımlamıyorum? Bugünkü anlamda bir meslek olarak tanımlamıyorum. Onun sebebini de açıklayayım. Çünkü meslek belli saatler içerisinde bir iş, bir meşgale olarak yapılan bir şeydir. Ama öğretmenlik, inanın meslek olarak yapılırsa çok sıkıcı, çok bunaltıcı bir iş haline gelebilir. Ama bir çağrı olarak görülürse insanın beslendiği, desteklendiği, destek gördüğü topluma ve kültüre karşı bir yükümlülük hissederek içinde, bir görev hissederek, bu içinde bulunduğu şehir olabilir, mahalle olabilir, dediğim gibi ülke olabilir ama o ülkenin dışında başka yerlerde olabilir. Çünkü insan tek bir yerden beslenmiyor.
Çok farklı kaynaklardan arılar gibi muazzam çiçeklerden beslenerek kendimizi buluyoruz, kendimizi oluşturuyoruz ve öğretmen oluyoruz. O açıdan ister bulunduğumuz mahallede, ister başka kültürlerde, bu bazen Pekin olabilir, bazen Kahire olabilir. Yani mesela ben <laughs> yani evet, şimdi hatırladım. 30 yıl öncesinde ilk resmi öğretmenliğimi aslında Kahire'de başladım. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Çünkü şöyle oldu, ben oraya araştırma için gitmiştim. Türk eğitim modernleşmesi üzerine epey duruyordum 90'lı yıllar, hala da duruyorum. Daha çözemediğim bir yıl konu var. Bitmez tabii ki araştırmanın sonuçları. Bir proje için gitmiştim. Mısır'daki eğitim modernleşmesi üzerine çalışırken bir seminer verdim. Ayn Şems, bak üniversiteyi de hatırlıyorum. <laughs> Seminerden sonra hocam bize bir ders verin. Ya ben burada araştırma için geldim, nasıl olacak? Yani hem Türk'üm, yani yabancıyım burada filan vesaire. Oraları hallederiz, hiç önemli değil. Bir okutma olarak <laughs> bir şeyler de vermişlerdi. Neyse o dersin karşılığında. Dolayısıyla bir anda kendini öğretir pozisyonda bulabiliyorsun. Yani bunun ötesi, yani Kahire olabilir, bazen Pekin olabilir, başka bir yer olabiliyor. Ama yani şüphesiz oralardan da düşünce tarihi söz konusu olduğunda, mesela Farabi Orta Asya'da doğdu, büyüdü ama beslendiği damarlar Bağdat'ta oldu bazen, bazen Şam'da oldu. Oralardan da beslenip, bugün Erasmus programı diyoruz değil mi? Yani Rotterdamlı, Hollandalı ama bambaşka kültürlerden sürekli beslenerek inanılmaz bir öğretmen oldu. Bugünkü programlarında adını oradan aldı. Bazı meslekler meslek olarak yapıldığında dediğim gibi biraz zor, bunaltıcı hale gelebilir. Bunlardan bir tanesi öğretmenlik dedim. Diğeri mesela tıp doktorluğu. Öyle değil mi? Yani şimdi diyelim ki binanızda bir doktor var ve geceleyin bir yakınınız evde ciddi bir kalp krizi, bir rahatsızlık geçiriyor. Yani komşu doktora hemen, değil mi, kapısını tıklıyorsunuz ve o da size diyor ki efendim benim muayene saatim saat 10'da başlıyor, sabah 9'da gelin. Değil mi? Öyle bir doktor olabilir mi? Olamaz yani. Hemen değil mi? Gerçekten mesleğin dışında, yani belli saatlerde yapılan şeyin dışında başka bir şey olduğu için yani insana karşı hissettiği korkunç bir yükümlülük gereği, değil mi? Hemen anında orada müdahale eder.
Bir anımı, yani bir an hem de bir anı. Masa tenisi oynuyordum, hiç unutmuyorum. 10 yıl önceydi. Doktor bir arkadaşla oynuyoruz. Şimdi 6-7 tane masa var. Bir anda oynarken karşımdaki raketi fırlattı. O bariyerler var. Aralarının üzerinden atlayarak 3-4 saha ötesindeki meğerse benim sıradanmış ve onu gözün ucuyla takip ediyormuş. Ben sonradan ya bu adam ne yapıyor? Yani bir kavga var da onu mu ayıracak falan filan diye. Meğerse genç bir çocuk oynarken böyle biraz yalpalamaya başlamış. Bir de düşmüş pat diye. İlk müdahale eden benimle oyunun içerisinde, biliyor musun? Top gidip geliyor. Raketi fırlatıyor ve gidiyor. Bir de baktım çocuğun üzerinde. İşte ya ne diyeyim, masaj yapıyor, ediyor falan filan, hemen arabasını alıp hastaneye de götürdü. İşte çağrı dediğim şey biraz da böyle. Mesleğin aslında Türkçedeki seyahatine bakarsak bu dediğim çağrı anlamı da aslında epey zaman öncesinde Türkçe'de kullanıldığını görüyoruz. Ödevimi yaptım. Şemsettin Sami'nin Kamusu Türkiye'sine baktım. Orada diyor ki meslek için meslek, yol, gidiş, tutum anlamına gelir. Ve bir örnek cümle de veriyor. Efendim, erbab-ı istikametin mesleğine sülûk etmek <laughs> cümlesini vermiş. Meslek, sülûk birbirleriyle ilintili. Ben de öğretmeni tam da bu anlamda meslek, yani vocation olarak görüyorum. Yoksa günümüzde genellikle kullanılan meşgale veya iş anlamında değil. Bitiriyorum. Sözlerimi bitirirken fakültemizin Darül Muallimin döneminden yani bu Darül Muallimin aşamasında belli bir dönemlerde ders vermiş olan çok kıymetli bir hocamız var. Hepiniz adını biliyorsunuz. Tevfik Fikret. 1910'da yazdığı, gençler için özellikle yazdığı bir şiirle bitireyim. Satı Bey çok yakın arkadaşıydı onun. Müdür olduğunda, yani eğitim fakültesi, o zaman müdür dekan demek. Eğitim fakültesi dekanı olan Satı Bey onu davet ediyor ders vermesi için. Muhtemelen ilk derslere başladığı dönemin heyecanıyla yazdığı harika bir şiirdir bu. Atatürk'ün de ezbere söylediği bir şiirdir. Ferda şiiri. Yarın, gelecek demek. Yani bugünün gençlerine diye yazdığı bir şiirdir. Biraz uzun bir şiir. Ben girişinden ve sonundan bir bukle okuyacağım.
Ferda, Ferda senin, senin bu teceddüt, yenilik, bu inkılap. Her şey senin değil mi ki zaten sen ey şebap, ey gençlik. Ey çehre-i behic ümit, ey ümidin güzel yüzü. Ara ara bazı şeyleri çevirelim çünkü çok eski bir ifade olduğu için Fikret'in dili ağırdır. Ama her tarafı çevirmeyeceğim, hızlı geçeceğim. Ey ümidin güzel yüzü diyor. Ey çehre-i behici ümit, işte makesin karşında, işte aynan karşında. Bir semayı seher, safı bi sehab, ağuşu lerzedarı açık, bekliyor şitap. Gelecek avucunu açmış, bekliyor seni, koş. Enzarı sende, sen ki hayatın ümidisin. Alnında bir sitare-i nev, yok bir afitap. Alnında yeni bir yıldız, hayır, bir güneş. Afaka doğ, önünde şu mazi pürmihen, sönsün müebbeden, sönsün müebbeden o cehennem. Senin bugün cennet kadar güzel vatanın var. Şu gördüğün zümrüt bakışlı, inci şetaretli kızcağız kimdir bilir misin? Vatanın. Öyle devam ediyor. Tavsiye ederim. Bugün özellikle okumaya değer kesinlikle. Ben son bölümlerini okuyorum. Bir ufk-ı itila açılır, yükselir hayat. Yani bir yükselen bir ufuk ortaya çıkar ve böylece hayat da ilerler, yükselir. Yükselmeyen düşer, ya terakki ya inhitat, ya gelişirsin, ilerlersin ya da düşersin. Bisiklet pedalı çevirmek gibi. Yükselmeli, dokunmalı alnın semalara, doymaz beşer dedikleri kuş itilalara. Kuş daha yükseklere çıktığı zaman bıkar mı ondan? Değil mi? Daha çok yükselmek ister. Uğraş, didin, düşün, ara, bul, koş, atıl, bağır. Durmak zamanı geçti, çalışmak zamanıdır. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.